Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Analizimize başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu analizde Sahipsizler dizisinin yeni sezonuyla ilgili çok çarpıcı detaylar var. Hazırsanız başlıyoruz. Yeni sezonda neler olacak? Azize neden Devran'ın çocuğuna hamile olduğunu açıklıyor? Zeliha hamileliğini Yusuf'tan neden saklıyor? Necla gerçekten düşük mü yapacak? Ve diziye kimler veda ediyor? Bu videoda tüm bu soruların cevabını bulacaksınız. Sahipsizlerin yeni sezonu gerilim ve dram yüklü olaylarla geri dönüyor. Son yaşananlar Azize'yi derinden sarsacak çünkü Azize ve Devran'ın aşkı büyük ihtimalle ölümle sonuçlanacak. Sezon finalinde Yusuf, Devran, Cemo, Yavuz ve Pervin vurulmuştu. Yusuf, Yavuz ve Devran ölecek. Cevdet'in babası Yavuz'u öldürüyor. Yusuf ise Zeliha'yı düğünden önce hamile bıraktığı için diziden ayrılıyor. Bu Yusuf'un ölümüyle Zeliha için bambaşka bir hikaye başlayacak. Azize, Zeliha'nın bebeğine sahip çıkacak ve ona Devran'ın oğlu ismini verecek. Çünkü Azize mahalle halkının Zeliha'yı yargılamasını istemiyor. Pervin omzundan yaralandığı için hayatta kalacak. Cemo'nun akıbeti belirsiz. Eğer Cemo ölmezse dizide kalmaya devam edecek. Ama ölürse Azize için acı dolu bir süreç başlayacak. Necla'nın bebeği ise ne yazık ki ölecek. Silahla vurulan Necla düşük yapacak. Bu olaydan sonra onu hamile bırakan adam bir kez daha ortadan kaybolacak. Yeni sezon tarihi de belli oldu. Sahipsizler on yedi Eylül Çarşamba günü ekranlara geri dönüyor. Siz yeni sezonda Devran'ı, Yusuf'u ve Cemo'yu tekrar görmek ister misiniz? Yorumlarda buluşalım. Sizce Azize ve Devran'ın aşkı kurtulur mu? Böylece bu bölümün de sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.